Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. on yedi Nisan. Ee, kuşlarımızın ilk deneyimi. on bir tane posta salacağız. Şişli'den Tarabya'ya yaklaşık on kilometre kuş bakışı mesafe. Özcan kardeşimle beraber, Özcan Avcı, Bahattin Yenice. Şimdi kuşlarımızı açıyoruz Bismillah diyerek. Şöyle. Hadi bakalım. Evet, uçtular. Şöyle bir kısa bir video çekeceğim. Evet, bir tanesi yakalamadı. O da yakalar herhalde onları. Bir iki tanesi. Birleşmeye başladılar. Bunlar ilk deneyim. İlk uçuşları. Yavrular yaklaşık üç aylık, yaklaşık on beş gündür uçurduğumuz kuşlar. İlk tecrübe, bakalım. Buradan giderlerse artık ona göre daha uzak mesafeler diğer yavruları da beraber uçuracağız. Evet, hala şu an birleştiler, uçuyorlar. Evet, şu an sanırım yönlerini buldular. Hadi hayırlısıyla gidin bakalım.